Ayının son haftasında yay burcu kadınlarına ve yay burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandıracağım. Sevgili yay burcu kadınlarına sorduğum soruların aynısını yay burcu erkekleri için de soruyorum. Aşk hayatınız, meslek yaşantınız, finansınızı sağladığınız yerler hususunda gelişmeler bu hafta Nisan ayının son haftasında neler olacak? Akraba, aile ilişkilerinizdeki seyredimler, gelişmelerden nasıl haberdar olacağız? Bakalım bu kısa vade için yay burcu kadınlarına ve yay burcu erkeklerine bir bakım gerçekleştireceğim. O, olur, umarım olumlu enerjiler yüklenir şu an kartlarıma. Bakalım. Sevgili yay burcu kadınları, Nisan ayının dördüncü haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının son haftası, Nisan ayının son haftası yay burcu kadınları için genel olarak bakalım enerji nasıl gözüküyor sevgili yay burcu kadınlarında. Yay burcu kadınları bir ilişkide zarar gördüğünüzü hissettiğiniz anda mücadele vermek ve e, bu hususta beyefendiyi e, kendi istediğiniz boyuta şekillendirmek, konumlandırmaktan ziyade bireysel olarak sizi anlamasını, sizi tahammül etmesini, biraz daha kendinizi önemli hissetmek hususunda hep beyefendinin en ufacık bir e, yanlışında ya da e, tahammül edemediğiniz noktalarda katlanmak yerine ondan uzaklaşmayı tercih eden bir yanınızdan bahsediliyor. Önemli bir dedikodudan sonra tartışılan bir e, alan var sevgili yay burcu kadınlarında. Hani e, bir şeylere vesile olmuşsunuz ama e, olduğunuza olacağınıza pişman olmuşsunuz ve bu erkek arkadaşınızla inanılmaz birbirinize karşı e, kötü sözler söylemenize ve birbirinize artık e, katlanamama boyutunda yollarınızı ayırmak gibi, evinizi ayırmak gibi bir enerjiye dönüştürülmüş. Fakat bu hafta sanki beyefendiyle bu sizin belki de kabadayı, kabadayı diye tabir ettiğimiz bu beyefendiyle bir anlaşma içerisine geçiyorsunuz. Bir e, isteğinizin yerine getirilmesi ya da olayların üzerine üzerinden geçmiş zaman aralıkları içerisinde tekrar tamam madem hani başlamak istiyorsunuz, tamam madem ilişkiyi yürütmek istiyorsunuz gibi durumlarda konulan e, kurallar ve maddeler vardır. Sen de bir daha böyle yapmayacaksın, ben de böyle yapmayacağım diye birbirinize verdiğiniz sözlerden bahsediliyor sevgili e, Yay burcu kadınlarının aşk hayatı ile ilgili olan kısımda. Evet, birbirinizi affediyorsunuz, birbirinizi affediyorsunuz. Çünkü bu beyefendi sizin kalbinize o kadar iyi geliyor ki, iyi, iyi yani onun kötü sözleri bile bazen sizin hani ruhunuzu okşayacak ve sizi güldürecek bir takım olaylara yelken açtırmış. Bu yüzden de bu beyefendinin hayatınızda olmasını istediğiniz için bir takım kurallarla da el sıkışma olaylarınız bu hafta itibariyle gündemde olacak. Peki meslek yaşantınıza baktığım zaman sevgili yay burcu için ne der? Sevgili yay burcu kadınları için kartlar ne der? Evet sevgili yay burcu kadınları, meslek yaşantınızda bir sürü deneyimlediğiniz e, ve uğraştığınız iş alanları olabilir. Ya da şu anki iş yaşantınızı daha çok beslemek, daha çok bilgi sahibi olmak için gittiğiniz kurslar yer, kurs yerlerinden referans aldığınız, diploma aldığınız ve kendinizi geliştirdiğiniz alanlarda artık bu hafta evet kendinizi gösterebileceğiniz platformunuz oluşturulmuş. Meslek yaşantınızla ilgili görüşmelerin yoğun yaşandığı, sizi kabul ettikleri görüşmelerin ve tekliflerin havada uçuştuğu, e, bütçesel anlamda ve ruhsal anlamda ya da ikametgah arasında uzak bir mesafede oluşu bayağı bir e, sizin gündeminizde olacak bu hafta. Bazı iş sektörlerinin çok artı yerleri olmasıyla birlikte eksi yönleri, uzak mesafenin oluşu, çok fazla zaman harcanması, iş saatlerinin ve performansının uzak çok fazla çalışılması ama sizi farklı yönlerden tatmin edişi, işte sigortasının oluşu, yemek, yol masraf gibi durumların da artı oluşu falan derken e, yay burcu kadınları meslek yaşantısında biraz karar vermek aşamasında zorlanacak mısınız bu hafta? Ve sevgili yay burcu kadınları, aile ve akrabalarınız sizin e, yeni iş görüşmelerinizde yeni karak, e, yeni bir e, pozisyonda olmanızdan çok mutlular. Siz de bu iş alanınızda artık e, hayatınızda yeni bir mesleğin oluşmasını istediğinizi zaten belirtmişsiniz. Akrabalarınız da zaten şikayetçi. Yani size der, demişler ki akrabalarınız hazıra daha dayanmaz. Ne zamana kadar böyle boş boş duracaksın? Bir yerden başlaman lazım. İşte e, daha yerlerden bir yerlerden teklif gelmedi mi? Nasıl işte hayatında çok sıkıcı değil mi? İnsanlar ne kadar güzel geziyorlar, işte aktivitelerde bulunuyorlar. İşsiz güçsüz insanı kim ne yapsın, kim ortamına soksun vesaire. Sizin başınızı bayağı bir davul etmişler, şişirmişler.
Siz hep böyle e, şey davranmışsınız. Bağımsız olarak özgürlüğünüzdeki e, mutlu olacağınız yerler hususunda dirayetli davranmışsınız ve bu dirayetli davranmanızın sebebiyetini de evren artık kabullenmiş, dünya kabullenmiş ve siz bu hafta inanılmaz derecede yoğun görüşmeler içerisinde olurken sevgili Yay burcu kadınları aynı zamanda da e, meslek yaşantınızdaki bu yükselişiniz, ilerleyişiniz ya da akrabalarınızın sizi karakterist yap- olarak bildikleri için, yaptığınız işin ve mesleğin ne olduğunu bildikleri için sizin para kazanımlarınızla ilgili destek vermek ya da size destek vermekten ziyade işte müşteri buldu, buldular ya da işte e, bir yerde ihtiyaç olunan bir personel arayışları var. Akrabalarınız ve aileniz buna ön ayak olacakmış. Sizin de aynı şekilde bir akrabanızda iş arayan, e, şu an boşta olan ve e, meslek mesleğini icra etmek isteyen, para kazanmak isteyen, hayata tutunmak isteyen, hayat mücadelesi vermek isteyen e, bir takım akrabalarınız var ise onlara da bu hafta yardımcı olacakmışsınız der kartlar sevgili Akrep Burcu kadınlarının Nisan ayının son haftasındaki yoğun tempo enerjisi bu şekilde gözüktü kartlarında. Bilginiz olsun sevgili Yay burcu kadınları. Peki Yay burcu, yay, bir dakika. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir tane like istiyorum. Beğeni istiyorum. Birden çok beğenim olsun hatta inşallah. Ee, yorumumu ve sunumu beğendiyseniz tabii ki. Ah, şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız da çok mutlu olurum. Sayfama, kanalıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Şimdi gelelim. İyi haftalar sevgili Yay burcu kadınları. Şimdi gelelim Akrep burcu erkeklerine. Sevgili Akrep burcu erkekleri. Nisan ayının son haftasındaki potansiyel enerjiniz bakalım nasıl gözüküyor? Akrep burcu erkeklerini neler bekliyor? Hep birlikte görelim bakalım. Akrep burcu erkekleri Nisan ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının son haftası Akrep burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Akrep burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi olarak bakalım bakalım neler neler karşılaşıyor. Sevgili Akrep burcu erkekleri, Akrep burcu kadınlarına çıkan aynı kart, aynı düzlemde, yani aynı hareketler, aynı duygu yoğunluklarının e, karşılaşması hususunda sizin hayatınızda sevgili Yay burcu erkekleri, Akrep burcu erkekleri dediğim gibi geldi biraz önce, özür dilerim. Sevgili Yay burcu erkekleri, e, aynı aşk hayatında çıkan kartın aynısı o kadar karmama rağmen size de aynı düzlemde geldi. Bu da olumlu bir enerjiyle hareket ediyor kartlarımda. Şu an ben de yaslanmayayım ki bozulmasın sihri.
Ee, sizin bu hayatınızdaki bulunan kadın arkadaşınız, eşiniz, şu an birlikte olduğunuz, yaşadığınız kadın, kim ise sizin kalbinize değer verdiğiniz, hep böyle bağışlama arzularınız, onu affetmek, onu gerçekten hayatınızda istediğiniz için bazı hatalarını da görmezden gelmişsiniz. Çünkü ruhunuza, kalbinize, görselliğinize, mantığınıza o kadar yatkın bir kadınmış ki bu. Bu kadını ne hayatınızdan çıkarabiliyorsunuz ne de hayatınıza doğru düzgün alabiliyorsunuz. Öyle bir e, ikilem içerisinde kalmış bir duygu trafiğinden, duygu yoğunluğundan bahsediliyor sevgili Yay burcu erkeklerinde. Sevgili Yay burcu erkekleri, ama bu hafta aşk, sevgi ee, ve arzuladığınız kadınla birlikte artık böyle e, duygularınızı ifade etmek hususunda ya da e, artık hayatınızdaki olumlu enerjilerden kaynaklanan sebebiyet, sevginizi, mutluluğunuzu, e, bütün şımarık hallerinizi, kutsanmış mutluluklarınızı, e, sizi hayatta mutlu eden başarılarınızı bu kadın arkadaşınızla birlikte geçiriyorsunuz. Bunları onun da yaşamasını, onun da yanında yanınızda olmasını istiyorsunuz. Ya bu kadına hediyeler alıyorsunuz siz bu hafta. Kimse ay çok şanslı. Onu mutlu edebilecek, onu e, hoşnut kılacak, onu gerçekten değerli hissettiren hareketlerde görüyorum sevgili Yay burcu erkeklerini. Yay burcu erkekleri gerçekten e, bir kadının kadın olduğunun ve değerli olduğunun e, hissedilir bir e, aurayla, enerjiyle kadın arkadaşına, eşine, işte partnerine yaklaştığının haberini veriyor kartlar. Çünkü ve çünkü o stresli zamanlar, o dik duruşunuz, o portföyünüz, o mücadeleniz, meslek yaşantısında karar verme aşamanız vardı, rakip, rakip firmalar vardı, görüşmeleriniz vardı, oturmayan bir takım e, mekanlar, yerler vardı, e, anlaşamadığınız, görüşmek istemediğiniz insanlar vardı. Bunların hepsi, hepsi, hepsi o bayramdan önceydi. O bayram kaosuydu. O yaşanan travmadan sonraydı. Artık Nisan ayının son haftasında her şey netlik kazandı, etraf duruldu, sakinleşti. Etrafınızda bayağı bir e, artık kötü enerjilerin arınmasıyla ilgili saflaşan bir e, durum ve huzur geldiği için bu huzurun da vermiş olduğu enerji sizin aşk hayatınızda inanılmaz derecede aktifleştirmiş. Biraz daha ruh hakimiyetiniz ve karakteriniz daha neşeliye, daha aktive, daha motive ediciye dönüşmüş. Bu motive edici, edicilikten ziyade e, akraba ziyaretleri, bir ta, küçük bir tatil veya e, bu tatil periyodundan çıkmak boyutu size çok iyi gelmiş sevgili yay burcu erkekleri. Gerçekten zihin ve kalp aynı anda çalışır ve aynı anda karar verir. Böyle sanki nokta atışları yapabileceğiniz ve ya, almış olduğunuz kararlardan inanılmaz derecede memnuniyet yaşayacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili yay burcu erkekleri. Zaten hani bir e, alım satım yapmak istiyordunuz ya da zaten bir e, ürün için alım yapımı sağlayacaktınız ama vakit bulamadınız, e, reyonda bulamadınız, e, görselinde gördünüz ama bir türlü ulaşamadınız vesaire. Bunlarla ilgili olan enerjide de artık bunların kabuliyet enerjisi var. Akraba çevrenizin size ön ayak olması ya da akrabalarınızla birlikte paslaşarak e, bir durumun çözüm odaklısını e, feraha çıkarma enerjisi diyelim. Bunlarla ilgili güzel süreçlerin başlaması. Özellikle ve özellikle akrabanızla ilgili anne ve babanız başta olmak üzere sizin e, sağlık hususunda bedensel e, bir terapiyle ilgili olan kısmın e, önemli bir süreci atlatılmış. Bunun mutluluğu da yaşanacak hanenizde. Bir tedavi merkezine karar vermek, bir fitness e, G M e, salonunu e, karar verdiniz, bununla ilgili aktiviteler ya da e, bir e, spor faaliyetini gündeminize alışıyla birlikte bunun verimli sonuçlarını almak ya da bir işte e, tıbbi bir durumun iyiye gidişi, akrabalarınızla e, güzel, sevinçli haberler alışınız, e, sizin hayata karşı daha ılımlı, daha olumlu, daha aktif pozisyona ge- geçmenize sebebiyet verecekmiş bu hafta itibariyle. Bilginiz olsun sevgili yay burcu erkeklere. Nisan ayı bitti. Mayıs ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu da beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı esirgemezseniz çok çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Mayıs ayının ilk haftasında görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.